Merhabalar. Ee, bu videomda size güneş enerji sisteminden nasıl elektrik üretiriz bunu kısaca bahsedeceğim. Evet, gördüğünüz, karşınızda gördüğünüz hazır kurulmuş bir güneş enerji sistemi. Bu gördüğünüz bizim D C voltajımızı A C'ye çevirdiğimiz ve kontrol ettiğimiz kısım. Evet, basit olarak cihazları sizlere tanıtayım. Evet, bu gördüğünüz bir, e, D C, D C D C solar charger. Şu anda, e, güneşten şarj ettiğimizi görüyoruz. Bu solar şarjörümüzle güneş panellerimizden gelen voltajları akülerimize uygun forma getiriyoruz. Akülerimiz, e, güneşten gelen enerjimizi depolamamızı sağlayan birimlerdir. Yani bunları da bu şekilde gösterebilirim. yirmi dört voltluk akü grubumuz var burada. Evet, akülerimizde depoladığımız enerjiyi şehir şebeke yani şebeke enerjisine çevirdiğimiz cihaz, inverterımız. yirmi dört voltumuzu ya da on iki voltumuzu otuz altı kırk sekiz değişkenlikteki voltajımızı iki yüz otuz volt şehir şebeke ceryanına çevirdiğimiz cihazımız. Evet. Burada da, e, inverter enerjisi ve şehir şebeke enerjisinin, e, gidip gelmelerde kontrolünü sağladığımız yer. E, nasıl yani? Akümüz bitti, üretimimiz yok. Elektrik kullanmamız gerektiği takdirde sistemimiz otomatik olarak, e, şehir şebeke enerjisine dönmektedir. Aynı şekilde elektrik üretmeye başladığımızda direkt inverter enerjisine geçmektedir. Evet, ayrıyetten, e, gün içerisinde aşırı yüklerimizi karşılayabilmesi amacıyla, e, koyduğumuz destekleyici batarya şarjı. Yani yükümüz iki kilowatt, e, elde ettiğimiz enerji bir kilowatt, anlık yükümüz üç kilowatt. Bunun iki kilowattını karşılayabiliyoruz inverterımızla. Fakat bir kilowatt açıkta kaldığı için bu bir kilowattı da gördüğünüz akü şarj cihazımızla karşılıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kontrol katlarımız, panel bağlantı katımız.
Evet, şimdi güneş panellerini göstereceğim. Evet, bu gördükleriniz iki yüz wattlık polikristal güneş panellerimiz. Suntech marka iki yüz wattlıktır. Şu anda güneşimizin, ee, panellerimize dik geldiğinden dolayı verimimizin en yüksek olduğu vakit. Evet, iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin ve bin iki yüz wattlık kurulu gücümüz var. Bu saatlerde panellerimizden kurulu gücümüzün yüzde seksenini alırız. Yaklaşık olarak bin watt'a yakın bir güç elde ediyoruz. Panellerimizi güneşe ne kadar dikleştirirsek o kadar verim sağlarız. Evet. Panellerimize yakından bir görünüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Ayrıntılı bilgi ve soru ve önerileriniz için, e, e-mail adresinden bana ulaşabilirsiniz.